Arkadaşlar merhaba. Bu parçadaki altı çizili bölümlerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Bakalım. Türk edebiyatının, arkadaşlar bu ifadenin yazılışında bir problem yok. Çünkü edebiyat sözcüğü burada özel bir kavram değil. Aynı şekilde Yunan edebiyatının dersek yine onu da nasıl yazmalıyız? Küçük yazmalıyız. Yani edebiyatının e'si küçük. Burada bir problem yok. Bu edebiyat ifadesini şurada büyük yazacağız arkadaşlar. Unutmayalım. Milli edebiyat. Çünkü o dönemin adı milli edebiyattır. Bunu unutmayalım. Şimdi biri geçtik. Galatasaray Lisesi'nden 2. Şimdi Galatasaray Lisesi özel addır arkadaşlar. Galatasaray Lisesi özel addır. Peki biz bu özel ada gelen eki neden kesmeyle ayırmadık o zaman? Çünkü bu özel adımız bir kurum. Arkadaşlar kurumlara, kuruluşlara getirilen ekler ne eki olursa olsun kesme işaretiyle ayrılmaz. Dolayısıyla ikinci ifadenin yazılışı da doğrudur. Kalem dergisinde. Şimdi derginin adı Kalem'dir. Daha doğrusu şöyle diyelim. Bizim ülkemizde hiçbir derginin D'si büyük yazılmaz. Bunu unutmayalım. Kalem sadece büyük yazılır. Bir daha söylüyorum, hiçbir derginin D'sini biz büyük yazmıyoruz. Dolayısıyla üçüncü ifade de doğru oldu. Dördüncü ifade. 1922 Ocağında. Şimdi biz bu ifadeyi niye büyük yazdık ocağında? Niye gelen eki kesmeyle ayırdık? Belli bir tarihle kullanılan ay ve gün adları büyük harfle başlar. Belli bir tarihten kastımız ya yılı gösteren sayı veya 30 Ocak da olabilirdi veya ayın günlerini gösteren sayıdır. Şimdi arkadaşlar 30 Ocak'ta deseydik de böyle yazılacaktı, unutmayalım. Belli bir tarihle kullanılan ay ve gün adları büyük harfle başlar. Gelen ekler de kesme işaretiyle ne yapılır? Ayrılır. Dolayısıyla burada da bir problem yok. Şimdi bizim cevabımız E seçeneği. Nedenini söyleyelim. Şimdi milli mücadele derken biz neyi kastediyoruz? Kurtuluş Savaşı'nı. Kurtuluş Savaşı özel addır. Milli mücadele de onu kastettiği için o da özel addır. Dolayısıyla milli mücadele büyük harfle yazılır. Tamam. Peki yanlışlık nerede? Bu bir özel ad. Bu özel ada gelen ek bir yapım eki veya çokluk eki olmadığı için bizim bunu kesmeyle ayırmamız gerekiyor. Ama şurada ayrılmamış gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bizim cevabımız E seçeneği oldu arkadaşlar.